Konya Sarayönü Saraç Mahallesi'nde 3 gönüllünün kurduğu dernekle yapımına başlanan 15 Temmuz Şehitler Camii inşaatı maddi olumsuzluklar nedeniyle tamamlanamıyor. %70'i tamamlanan caminin kalan inşaatının tamamlanabilmesi için yardımseverlerin yardımları bekleniyor. 15 Temmuz Şehitler Camii Yaptırma ve Yaşatma Derneği kurucularından Osman İnce, caminin yapım süreci hakkında bilgi verdi.
Bu caminin temelinden başlayacak olursak, bir hayır sahibi bundan 40 sene falan önce bu arsayı Diyanet Vakfı'na vakfetmiş. 5000 metrekare yer. Ve bu atıl olarak bugüne kadar kalmış. Biz derneği kurarak üç arkadaş, komşularımızın da destekleriyle bu faaliyete getirdik bugünlere kadar elhamdülillah. Şu anda kabası bitti. İnce işlerine başlamış durumdayız. Takriben %60'ı bittiyse %40 da daha ihtiyacımız var.
İnce ayrıca caminin inşaatının bitmek üzere olduğunu dile getirirken yardımseverlerin yardımlarını beklediklerini dile getirdi.
Kabası geçen sene bitti. Bu sene kış ayında bekledik, bahara çıktık işte. Şu anda iç kısmına geçtik. Kaplaması yapılacak. Çini kaplama yaptırıyoruz. Elektrik yapılacak. Nakkaş işlemleri yapılacak. Doğal gaz bağlanacak. Abdestlikler yapılacak. Ondan sonra şadırvanın etrafı mermer kaplanacak. Çevre düzenlemesiyle yapılacak. Yani şu anda camimizin %70'i yapıldı. Daha 30'u ihtiyacı var. Bunun için de hayırseverlere ihtiyacımız var.